Merhabalar, Gökçek Şifa ailesi olarak sizlerin memnuniyetiniz ve refahınız için durmadan çalışıyoruz. Bugün bitkilerin en değerlisi, içi dışı altından olan zafrandan bahsedeceğiz. Geçen gün bir tedarikçimiz küçük bir kavanozda bize zafran getirdi. Numune zafran. Kokluyoruz, kokusu yok, tadıyoruz, tadısı yok. Onu size getirdim, işte bu, bu zafran. Rengi aynı orijinal İran zafranı gibi. Görünüşü orijinal İran zafranı gibi ama değil. Ben de fiyatını sordum. Fiyatını bizim orijinal İran'dan aldığımız zafranın onda birini fiyatını verdi. Numuneyi inceledik, gördük ki mısır püskülünü kurutup boyamışlar, insanlara zafran olarak satıyorlar. Burada gördüğünüz gibi mısır püskülü zafrana benziyor. Bu da orijinal İran'dan aldığımız zafran. Peki bu zafran niye bu kadar pahalı diye sorarsanız, bu endemik bir bitkidir. Zafranın tepecikleri tek tek hasat ediliyor ve yüzlercesinden kuru zafran ancak birkaç gram elde ediliyor. Yani hem belirli bir yörede yetişiyor hem de hasadı oldukça zor olduğu için pahalı. İçi altından dedik, ne var bu zafranın içinde, ne işe yarıyor? İlk etkenimiz krosetin. Dünyanın en güçlü karotenoidi. Zafrana asıl rengi veren molekül. Kan basıncını düşürür, kalp sağlığını destekler, inanılmaz derecede antikanser etkisi vardır. İkinci etken zafranal molekül. Zafrana kokusunu veren bu molekül. Anksiyete, depresyon, panik atak, ölüm korkusu gibi hastalıklara faydası olduğunu klinik araştırmalarda görülmüştür. Son olarak pikrokrosin etkeni harika bir hipolipidemik etkisi var. Tüm bunların haricinde afrodisyak etkisi olduğu, erektil disfonksiyona iyi geldiği görülmüştür. Şimdi size küçük bir deneyde kaliteli zafranın ve kalitesiz zafranın farkını göstereceğiz. Bunun gibi pahalı ekstraktlarda özellikle yurt dışı menşeli ürünler oldukça ucuza tedarik edilebilirken rengi tutturmak adına gıda boyaları oldukça sık kullanılmaktadır. Tabi biz bunu asla kullanmıyoruz. Ekstraktları suya karıştırıp renk değişimini gözlemleyeceğiz. Bu gördüğünüz oldukça uygun fiyata aldığımız yurt dışı menşeli ekstrakt. Suda karıştıralım. Gördüğünüz üzere boyar maddeyi çok hızlı şekilde suya saldı. Şimdi İran'dan getirdiğimiz ham madde ile bizim ürettiğimiz ekstraktı deneyelim. Gördüğünüz gibi suya rengi salması için oldukça vakit geçti. Gökçek Şifa olarak kendi üretimimiz zafranın en yüksek etkiye sahip olması adına formülize edip kapsül haline getirdik. Şifayla kalın, hürmetler, saygılar.